Sevgili yengeçler, bu hafta parayla ilgili biraz e, sıkıcı olaylarla karşılaşabiliriz. Bunlar da ödemeleriniz ya da yeni başlangıçlar, bir yerlere vereceğiniz borç ya da alacaklarınızla alakalı zorlu bir hafta olabilir. Çarşamba gününe kadar. Çarşamba gününden sonra eğer geçmişte alamadığınız paralarınız varsa retro başlıyor ve bu retronun etkisiyle birlikte bu olaylar tekrar gündeme gelebilir. Bu dönemde de bütün bağlarınızı kopartabilirsiniz. Sıkıntılı olaylarınızdan kurtulabilirsiniz. Parayla ilgili dostlarınızla sınavlarınız varsa bunları artık üstesinden gelip temize çıkartabilirsiniz. Ya hep ya hiç diyebilirsiniz. Ödemelerle alakalı bazı problemler dedik. Gelirle alakalı sıkıntı yaşıyorsanız gelir ve gider düzeninizi tekrar gözden geçirip yeniden bir planlama yapacaksınız sevgili yengeçler. Gel gelelim ikili ilişkilerde biraz kafanız karışabilir. Hala hazırda devam eden ilişkinizle alakalı kıskançlık ya da ego problemlerinden dolayı problemler yaşayabilirsiniz. Ve bunlar sizin ilişkinizi biraz zedeleyebilir. Hafta sonu toparlamak için gökyüzü size fırsat verecek. Lütfen hafta sonu bozulan ilişkinizi toparlayın. Hayatımda kimse yok diyorsanız eğer, fırsatlar hafta sonu için geçerli olacak sevgili yengeçler. Hafta sonu itibariyle hayatınıza birilerinin girmesi ya da birileriyle tanışmak için sosyalleşmeniz gerekiyor ve gökyüzü bu anlamda size yardım edecek. Sosyalleşen, dışarı çıkan, dış dünyayla haşır neşir olan yengeçler de hayatına girecek kişilerle tanışabilir. Bu da size bir tüyo olsun bizden. Ama tabii ki yükseleniniz ve ay burcunuz çok önemli. Onları da dinlemeniz gerekiyor sevgili yengeçler. Bu hafta biraz inişler çıkışlar var ama kontrollü davranırsanız bütün sorunların üstesinden geleceğini düşünüyorum.